Kanal Dünya, pardon, İlave TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Avcılar'dayız. Avcılar'daki vatandaşlara gündeme dair sorular soracağız. Umarım videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsınız. İyi seyirler. Lütfen videolarımızı sonuna kadar da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Videoları sonuna kadar izleyerek destekte bulunuyorsunuz çünkü video ne kadar fazla izlenirse o kadar keşfete düşer. İyi seyirler, kendinize iyi bakın. Abi, Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Yani o kendi bakış açısı arasında anlamında söylemiş. Ben katılmıyorum.
Ne durumda adalet, hukuk ne durumda?
Ya ben bir geleceği de bir şey görmüyorum yani, hiç parlak görmüyorum yani. Yani
Gençlerimize nasıl Türkiye bırakacağız abi? Bunlar Türk genci, bizim gençlerimiz.
yok abi, çok kötü olan şu, bundan sonra bu bir gün bırakacak, bir gün bırakacak. Bundan sonra gelecek olan da bunu gibi yönetecek maalesef. Çünkü öyle bir refleks oluştu.
Bir ışık göremiyor musun gelecek olanda?
Ya göremiyorum abi, mafya baba, mafya gibi yönetiyorlar ülkeyi. Benim fikrim bu. Yani
Nasıl düzelecek cennet vatan?
inşallah bu bir artık bunu artık umarım düzelir.
Cennet vatan nasıl düzelecek abi?
Bunlara ver parayı, oyu al. Başka bir şey demez.
O kadar mı abi?
Veremezsen vermezler. Ha şimdi bak ben de istemiyorum bunu.
Ama bir hukuk devletiyiz diyor.
Şimdi Abu Tayyip Erdoğan eski birine para versin. Hepsi ona yine oy verir.
Yine oy verirler diyorsun.
Verir tabii ya, bunları ben bilmiyorum mu ya? Bunların vatan, millet, devlet böyle bir derdi yok ya. Din, iman böyle devlet yok. Para. Gelsin kim verir? Adam diyor ki biz de bundan 30 sene önce. Diyor bana kim yağı verirse oyu ona veririm. O zaman böyle teneke yağı. Dedim ya yedin 2 hafta bitti. Ondan sonra ne etsen ben anlamam diyor.
Ne yapacaksın?
Ya böyle bu insanlar. Bunlara sen ya, bunu eğiteceksin bak.
Bu insanlar böyle ha. Değişmez mi? Eğiteceğim bunları.
Şimdi bak Almanya'nın eğitim düzeni burada olsun.
Keşke.
Bizi dünya idare eder.
Yemin ederim dünyayı idare. Bak çok güzel dedi çünkü coğrafyamız değil mi?
Dünya eder. Benim çocuklar okudu da biliyorum.
Zengin.
Orada okudular da biliyorum. Burada olsa burada okuyamazdılar.
Bu coğrafya Almanya'da olsa ne yapardı abi?
Ya dünyaya bakar ya.
Dünyaya bakar abi, çok güzel bir söz söyledi.
Dünya ya
Eğitim, eğitim, eğitim.
Marmaris'ten İskenderun'a kadar ben Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı. Yalancı cennet. O güzelim portakal, muz bahçelerini yıkmışlar, bina yapmışlar.
Değil mi? Cennet, cennet.
O kadar yer var, oraya yapmamışlar. Burdur'dan geçen 30 kilometre yer. Ya yap oraya, buraya da ekmiş. Manavgat'ın suyu akıyor denize, onunla bakıyor. Herhalde şimdi de domates pahalı. Tabii pahalı olur. Orada sen söymüş, yıkmışsın, bina yapmışsın. Yani yok, öyle bir şey yok, biliyor musun? Burada ben inşaatçılığı yaptım. Türkiye'de gezmediğim yer yok. Madende çalıştım. Hepsinin iyi kötü biliyorum yani. Ha. Fazla sen oyalamayın yani.
Teşekkür ederim.
Gördünüz mü? Ben görmedim. 65 yaşıma geldim. İnan ki ben hiçbir insanın yüzünü görmedim.
Sen eskileri bilirsin. Paramızın bu kadar değersiz olduğunu gördün mü abi?
Ya bu kadar da olmaz ya. O cehennemden bir çıksınlar da milletin içine katılsınlar da bir insanın ne olduklarını bir görsünler ya. Bu millet ne yapıyor?
Bu umutla yaşıyoruz. Yani geleceğimiz nedir? Biz nereye gidiyoruz? Nereye gitmemiz lazım? Yani Rusya da bizi kabul etmiyor. Yani böyle bir dünya yok ya. Böyle bir adalet yok ya. Yani bu kadar mantıksız bu millet aptal oluyor aptal. Yani ben öyle biliyorum.
Sandık gelsin mi abi? Erken seçim şart.
Ya niye gelmesin ya? Niye gelmesin ya? Sadece bir insanın iki dudak arasına kaldıysa vay halimize ya. Allah'a reva mıdır ya? Bu kadar insanın çile çekme hakkı var mı ya? Bir gün önce sandık gelsin de ne olduğunu bir görelim ya.
Nasıl gençlere?
Zorbalıkla, kabadayılıkla insan bir yere varamaz yani, varamaz. Yani varılacak bir yer varsa biz de gidelim oraya ya. Yani bu kadar çile neye gerek var ya? Biz Müslümanız. Müslüman deyip de dünyanın malını yediler, duymadılar ya. Yani bir milletin içine içsine milletin halini görsünler yani. Yazık, günah ya.
Türkiye bir hukuk devletidir diyor AKP hükümeti.
Ya ne adalet? Adalet denen bir şey yok ki. Adalet sadece odur yani. Adalet onun yanındadır. Her şey ona bağlanılmış. Yani böyle bir adalet mi var? Böyle bir dünya mı var? Yani ne Avrupa'da var, ne Türkiye'de var, ne hiçbir ülkede yok. Böyle bir dünya hiç ben görmedim, duymadım da. 65 yaşındayım. Yani ben çok dünya gezdim. Böyle bir dünya görmedim ya. Bu 20 sene yani böyle bir bu kadar zulüm, bu kadar acımasız millete çile çekme hakkı yok ki yani. Yeter ya, canımıza tık etti ya. Vallahi ben nefret ediyorum yani. Yani intihar etmeyi düşünüyorum ya. Allah onun bin türlü belasını versin. Dileğim Allah'tan olsun.
Buyurun buyurun.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi. Nasıl hukuk devletimiz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben sevgili Cumhurbaşkanımızın söylediği her şeyin arkasındayım. Yaptıkları için ona kocaman teşekkür ediyorum. Yayınlamazsınız biliyorum ama biz reisi seviyoruz.
Niye yayınlamayalım ya? Yayınlıyoruz biz.
Onun yaptıkları, bizi getirmiş olduğu yeni Türkiye'den çok memnunuz. Seviyoruz reisim seni.
Nelerini seviyoruz daha çok?
Yayınlamayabilirsiniz.
Yok daha çok neyini seviyoruz?
Ben şimdi size anlatsam siz anlamak istemeyeceksiniz, keseceksiniz. Ama reis iyi ki var.
Bir saniye bir şey soracağım. Bir saç boyası ne kadar?
Bakın.
Yok bir saç boyası ne kadar?
Ya şimdi ekonomiye diyorsun, ekonomiye takılıyoruz ama insanlar tabii ki ekonomi ekonomi diye tutturdu gidiyoruz. Ben müzik okuyorum, sanatçıyım, akşam sahne yaptım. Ve bizim orada bir tane bira yanına ufacık bir çerez geldi, 6.000 lira hesap geliyor.
6.000 lira.
Ve tıklım tıklım doluydu mekan.
Biz bunu sormuyoruz zenginlerin. Biz halk ekmek kuyruğundaki vatandaş soruyoruz.
Tamam, tıklım tıklım doluydu.
Hayır.
Okey, tamam, tamam, okey.
Biz halk ekmek kuyruğundaki vatandaş emekli soruyoruz.
Tamam da peki bunda bir tamam emekliyi soruyorsunuz da
Sen 14 bin lira alan emekli oraya 6 bin bırakamaz.
oraya gelenlerin çoğunun emekli olduğunu ben sana söylesem ama bak inanmıyorsun işte, inanmayacaksın.
Tabii 14 bin lira alıyor, 6 bin lira içkiye mi bırakıyor? Ya sen inandırıcı gelmiyorsun ki ama bak ben de 14 bin lirayı 6 bine nasıl verebilir?
Bana da Tayyip Erdoğan'ı yanlış diyen, ekonomi diyen insanlara inanmıyorum.
Sen inanmıyor musun?
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi. Hukuk devletidir dedi.
Sen iyi bilirsin benden.
Ben biliyorum abi. <laughs> Çok iyi biliyorum abi.
Hatta sen benden iyi bilirsin. <laughs>
Öğrencilerimiz hala cezaevinde ve bayram geliyor.
Evet, doğru, doğru.
Ailelerine kavuşamadılar abi. Ne düşünüyorsun abi? Bunun hakkında konuş bari. Şu genç öğrenciler için.
Vallahi ben ne?
Çünkü bu öğrenciler bizim için sokaktaydı. Adalet için, hak hukuk için.
Ya, ya gençler bizim geleceğimizdir.
Şüphesiz her zaman onlara değer veririm. Ben onlar benim canım ciğerim.
Gençliğini şeyden insan hiçbir ülke kalkınmaz.
Aynen. Gencine sırtını dönen hiçbir ülke kalkınmaz diyorsun.
Gençlikle ülke. Aa, kalkınmaz tabii.
Bizimkiler gencine sırtını değil, gencine kelepçe takıyor.
Öyledir. Demiş vurun ulan vurun, biz kolay kolay ölmeyiz, tamam mı?
Biz ölmeyiz diyorsun.
<laughs>
Mustafa Kemal'in askerleri ne ölür ne de yok olur diyorsun.
Hadi tamam.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Ha?
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Hı.
Nasıl, hukuk var mı? Adalet var mı?
Yok.
Neden yok abla?
Maalesef.
Hatta bir röportaj yapan arkadaşımız ona çekiyor zaten İlave TV.
Ha.
3 kere tutuklandı, iki kere serbest bırakıldı, tekrar tutuklandı.
Evet, doğru söylüyorsun o konuda.
O yüzden bu soruyu soruyorum bugün arkadaşlar özellikle.
He, tamam.
Neden abla adalet hukuk yok?
Yanlış. Olması gerekiyor. Bu şartlarda olması.
Niye olmuyor ama bak 23 yıllık bir hükümet var.
Evet, doğru söylüyorsun. Olması gerekiyor. Haklısınız bu konuda.
Erken seçim şart mı abla?
Şart. Mutlaka. Kesin.
Peki Silivri'de de Marmara cezaevine yatan öğrenciler var.
Evet.
Saraçhane'de Türk bayrağı, Özgür Cene Türk bayrağı salladığı için, işte anayasal hakkını kullandığı için. Bunlar hala tutuklu. Bunlar için özgürlük ister misin abla?
Tabii ki mutlaka.
İstiyorum diyorsun özgürlük.
Mutlaka. Evet.
Teşekkür ederim abla, çok sağ ol.
Ben teşekkür ettim.
Ablamız çok yardımcı oldu arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Cumhurbaşkanı'nın sözünü soracağız. Bir hukuk ülkesiyiz diye. Bu soruyu daha önce kendi kanalımda sormuştum ama bu kanalda tekrar sorma gereği buldum. Çünkü Arif Kocabıyık tutuklandı. Bu yüzden soracağım arkadaşlar. Altını çizeceğiz. Ayrıca Arif Kocabıyık'ın akabininde öğrencilerimiz de hala Silivri cezaevinde yatıyor. Bayramda ailelerin yanında olmasını istiyoruz. O yüzden bu soruyu tekrardan soracağız. Umarım bizi izleyen yöneticiler bu soruyu ve halkın görüşünü alır da öğrencilerimizi serbest bırakır. Öğrenciler bizim için çok değerli.
Ararım bak.
155'i ararım diyor.
Bak 155'i ararım bak.
Sen diyor önce diyor dişlerini fırçalamayı öğren diyor. 155'i ararım diyor.
155'i ararım. Kürtaj mı yapıyorsunuz siz? He?
Abi bugünkü sorum Erdoğan açıklama yaptı.
Ne?
Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Evet abi, sonuna kadar haklı abi.
Var değil mi hukuk? Çatır çatır işliyor.
Çatır çakır hukukumuz var, adaletimiz var, düzenimiz var. Her şey çok güzel.
Nasıl Arif, abi Arif arkadaşımız İlave TV'nin içeri aldılar, evet.
He, onu iş, al çık çık çıktı abi.
Tekrardan aldılar abi. 3 kere aldılar, 2 kere saldılar. Tekrar içeri aldılar.
Arif güzel bir oğlan çocuğuydu yani. Onu niye aldılar?
Güzel bir çocuktur bu diyor.
<laughs>
<laughs> Memleket nereye diyor, şeyde var ya, Antalya karşı diyor.
Aha, memleketiniz abi. Biz Ha söylemeyelim kimin hemşi.
Yok şey anlamda ben size filmdeki replik anlamında söyledim.
Neyi?
Güzel çocuktur diyor yani orada diyor güzel çocuktur diyor.
Ha güzel çocuk, güzel çocuk.
O filme repliği geldi.
Abi bizim semtimiz Fatih biliyorsun.
Biliyorum bilmezdim ma Fatih çocuğu.
Biz Osmanlı'nın çocuklu torunların
Osmanlı'nın torunları. Osmanlı'nın
ya şimdi burada kamera olmasın.
şimdi aynen ha. <laughs>
Osmanlı'yı biliyorsun değil mi?
Evet.
Sarayda neler vardı?
Oo.
Ha o güzel saray,
Oo. Çok şey söylemiyorum şimdi bazı arkadaşlar yanlış anlayacak.
güzel saray oğlanları vardı. Sırp oğlanları vardı.
Ha. Abla Ekrem İmamoğlu'nun pankartını asan 7 kişiyi gözaltına aldılar. Ne düşünüyor vatandaş?
Ya üzülüyoruz ya.
Ne üzülüyoruz, ne yapalım?
Lanetliyorum ya.
Lanet olsun böyle şeye,
Vallahi ya.
Nasıl bir resimden mi korkuyorlar?
ülke.
Bir pankarttan mı korkuyorlar?
Bilmiyorum, galiba her şeyden korkuyorlar. Korku sardı ya.
Korku sardı daha.
Ha?
Gidici de ondan.
Bir insan diyor ki konuşmalarını yazılı ya göreli hareketlerini gösterebilir, protesto edebilir. Zarar vermediği anayasal hakkı.
Anayasal hakkını.
Ya bilmiyorum ya. Geri mi giriyoruz?
Ama hepimiz İmamoğlu'yuz.
Ama anayasal hakkını
He.
İmamoğlu istiyor.
Saraçhane'de kullanan gençler şu an Silivri cezaevinde içeride.
İçerideler.
Silivri'de evet, evet.
İzliyoruz be yavrum. İzliyoruz ya.
Kendileri her şeyi yedi yuttular, bunlar oldular hep şey.
İzliyoruz ya. İnşallah bu kötü
<laughs>
günler inşallah geride kalacak ya.
Yiyen bunlar oldu. Yiyen İmamoğlu oldu.
Güzel.
<laughs>
Teşekkür ederim.
He.
Abi Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklama yaptı. Türkiye bir hukuk devletidir dedi.
Doğru söylemiş. Allah başımızdan eksik etmesin. Bak evin yıkılıcı yarısının parasını veriyor. Daha ne versin adam?
Niye hepsini vermiyor abi?
He?
Niye hepsini vermiyor?
Hepsini verecek. Amerika'dan biraz dolar gelsin verecek.
Ne zaman? Dolar nereden gelecek abi?
<laughs> Amerika.
Amerika'da dolar göndermez ki abi.
Amerika'dan dolar nasıl geliyor? Amerika zaten Suudilerden aldı
Ha.
Tamam işte ondan alacak bize verecek.
5,5 trilyon dolar.
Daha ne?
Onlardan alacak, sana verecek.
He, Talip Başkan var.
Tarih.
Onun gönlü yapacak. Talip Başkanı gönlü yapacak ya.
Abi sen ciddi misin?
Talip Başkanı gönlü. He?
Abi şaka mı yapıyor, ciddi misin?
Ciddiyim tabii ya.
Onlardan alacak.
Onda başımızdan eksik.
Ha ben senden dileneceğim, Serkan'a vereceğim.
Deme yok ya. Onda gönüllü gönderiyor Türkiye'ye.
He gönüllü.
Talip bize bir şey değdirmesin diye.
Ben şimdi senden alacağım, Serkan'a vereceğim.
Eskiden haberleri dinlerken ne diyordu Amerika?
Abi gel. Abi gel şurada.
Eskiden Amerika ne diyordu?
Ne diyordu?
Türkiye ambargo yaptık. 30 sene kullandığı silahları bize veriyordu. Şimdi ne yapıyor bu Cumhurbaşkanımız?
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ya silah yapıyor, siyah yapıyor, gemi yapıyor.
O siyahlarla İHA'lar kimin abi?
He, he.
Siyahlarla İHA'lar devletin mi?
Sana
Kimin? Şirket olarak kimin?
Kimin yapıyor?
kimin sen Türkiye yaralı mı ona bakacaksın.
Hayır, Türkiye onu kiralar. Bir internetin var mı abi?
He, he.
Bir aç internetini.
Bende internet yok.
Bir gir bakalım.
Ben öyle şey kullanmam.
Peki abi İHA'lar TÜSAŞ'ı niye
İHA'larla SİHA'ların sahibi kim?
He?
TÜSAŞ'ı neden koruyamadık? İHA'lar SİHA'larımız var.
Vallahi o kadar ince ayrıntılı bilmem.
2 tane terörist geldi şehit etti.
Ben orman köylüsüyüm, o kadar inceyi bilmem.
Abi yapma. Bu seçim oy kullanma abi ya. Kullanmayalım bu seçim.
Kim?
Ben 60'ın üstünde misin abi?
Bu seçim diyor, hatırımızda diyor.
Bu ay, bu sene kullan. Ben de 60'ın üstündeyim.
Niye kullanmayacağım?
Bu sene kullanmayalım abi.
Ama şeyler deprem bekliyor. Amerikalılar, Yunanlar girmek.
Ha, buraya girmek için.
Tabii herhalde ya. Herhalde. İsrail'de can atıyor. Suriye'den tık diye girip.
Allah'ım sana sığınıyorum, sana yalvarıyorum ya Rabbim. Sığınıyorum Allah'ım.
Günahımız neydi kurban oldum.
Silahımız. Kardeşim burada.
Nasıl abi, şaka gibi ülkeyiz değil mi abi?
Şaka maka ya. Ben inanıyorum bak 59 yıllık Fatih'liyim var ya.
Ciddi.
Bu insanların böyle olduğunu kesinlikle bilmiyordum vallahi.
Evet abi. Bilmiyordun değil mi? Görünce yanımda görüyorsun abi.
Vallahi yanıma geldi, gördün mü ne diyor ya?
Var abi, bu yüzden bu haldeyiz zaten.
Ulan ne diyor? İyalarla
Kanal Dünya abi YouTube'da.
YouTube'da, YouTube yok.
yok çıkar.
Selçuk Bayraktar'ın yalanı yalanı soruyorum.
İyalarla siyalar diyor devletin diyor ya. Ulan aslında biz İHA'larla SİHA'lara ne kadar para ödedik biliyorsun değil mi? Kiraladık ya.
Evet abi, kiraladık abi, evet.
Yeni kiraladık ya. Bir sene oldu mu?
Yeni... Hemen hemen bir sene yaklaştı abi, evet.
Evet. Olacak işte, bir sene olacak.
Kiraladı, kullanıyoruz işte.
Ya şeye verdiğimiz hani devlet biz şeye veriyoruz, Ukrayna'ya veriyoruz.
Ha evet evet abi.
Ukrayna şeye veriyor. Damadıma 2 milyar dolar.
Tamam abi.
Oradan İHA'lar SİHA'lar oraya gidiyor. Senin cebinde 2 milyar dolar oluyor.
Yok mu abi, ne 2 milyon?
Senin değil.
Ha.
Damadın cebinde 2 milyar.
Hayırlı işler.
Hayırlı işte. Bol kazançlı. Yarısını kes abi. Sen bak izle.
<laughs> Keseceğim abi, izliyorum.
Ha, Serkan izle de yarısını kes yani.
Keseceğim.
Şimdi üçüncü davamız olmasın.
Keseceğim abi. Aynen, üçüncü dava istemiyor abi. Abimiz Rizeli arkadaşlar. Rize'nin yiğitlerinden yani, öyle vatanperverlerinden.
<laughs> Yok hani neremiz hiç şu hale bak.
Olsun abi, vatanperver kalbin Türkiye Cumhuriyeti için atıyor.
<laughs> Adamı görüyorsun değil mi ne diyor ya?
O yetiyor bize. Ya kurban oldum abi, yemin ederim var ya.
Amına koyayım ya.
Rabbim bizi sınıyor mu ben çözemedim. Ya bize ne suç işledik, bize bunları verdi bilmiyorum ki.
He? Bilmiyorum abi ya. İşte ben de Allah'ıma dua ediyorum işte.
Vallahi billahi.
Abim nerede? Gitti mi?
Gitti gitti.
Amına koyayım.
Gidişi olsun da gelişi olmasın.
Sırp oğlanlarımız vardı. Onlara besteler yapardı bizim şeylerimiz. Nelerimiz?
Padişahlarımız.
Padişahlarımız onlara besteler yapardı.
Nasıl abi? Şu anki saraylardaki padişahlardan memnun musun?
Ha? O bizim canımız ya. Ya iki tane davam var.
Yapma abim. <laughs> İki tane dava var.
<laughs>
Nur topu gibi. Üçüncüsü olmasın diyorsun.
Nurtum, üçüncü olmasın abi. İki tane davam var Ekim'de.
Ya Ekim'de
Üçüncüyü sen zorlama. Ben de kendimi tutuyorum.
hukuk ne durumda abi? Adalet ne durumda?
Hukuk harika, adalet iyi. Cebimdeki parayı soruyor musun?
Sorayım abi, ne kadar var cebinde?
Üf, dünya kadar param var bak.
Abimiz yedi göbek, yedi göbek İstanbul'lusun değil mi abi sen?
Bak 30 lira burada, 600 lira burada. Ha, Fatihliyim doğma gönlü.
Yedi göbek Fatihli.
Ama ben memleket nerede biliyor musun?
Neresi abi?
Rize.
Oy!
Rizeliyiz abi. Rizeli aç kalır mı?
Aç kalmaz.
<laughs> Rizeli aç kalır.
Rizeli aç kalmaz abi.
Bu ne?
Kalmaz abi Rizeli.
Bu ne?
Bu ne? Bu.
Bu ne? Bu ne? Bu.
Ha.
Biz Rizeliyiz.
Komple sıyırdı, kurban oldum.
Bu ne bu?
Abi peki öğrencilerimiz hakkında biraz röportaj yapalım.
Aman Onlar batmış. Git onları sor. Öğrenciler batmış.
Yok yok, cezaevindeki öğrenciler var ya, Saraçhane'de Türk bayrağı, evet.
Onlara çok üzülüyorum. Ben en çok İmamoğlu'na üzülüyorum. İmamoğlu'na üzülüyorum.
Ya öğrencilerimiz şu an daha önemli abi.
İmamoğlu var iki... Kayıttasın değil mi? İki...
Öğrencilerin hem dersleri var hem bayram ailelerini görecek.
Ulan Serkan var, iki kere İmamoğlu'nu rüyamda gördüm, anasını satayım ya.
Ciddi misin abi? Ne diyordu abim?
Vallahi billahi. He?
Ne diyordu?
Ne diyordum? Yok bir şey demiyor. Karşılıklı oturduk muhabbet ettik. Ha devamlı içimize doğuyor, üzülüyoruz ya ondan ya.
Evet abi, hep aklımızda kaldığı için.
Aklımızda üzülüyoruz.
İyi ki varsın abi. Senin gibi Rizeli'ye kurban olsun troller.
Üçüncü davayı açtırma.
Teşekkür ettim abi.
Ulan annem Rizeli, anam bile diyor ki Rizeli olduğunu söyleme diyor ya.
<laughs> Vallahi değil mi? Öyle mi diyor? Ciddi misin abi?
Tabii tabii. Annem çok güzel, çok.
Yok ya bakma, Rize'den güzel insanlar da çıkıyor arkadaşlar bak. Ben mesela Volkan Konak'ın hastasıyım.
Yapma, yapma, yapma.
Maçka'nın hastasıyım abi.
Volkan Trabzon'u.
Şimdi Maçka, ben biliyorum Maçka'nın hastasıyım.
Volkan Trabzon'u canım, o Trabzon'u.
Trabzon Maçkalı. Maçka'nın hastasıyım. Trabzon'u birçok insanını severim. Yani çünkü ben İzmitliyim, Trabzonlarla büyüdüm.
Çok insan dediğin, çok kişi dediğin 10 kişide bir kişi.
Ha, o kadar çıkıyor. Tabii o kadarını seviyorum. Öbürünü sevmem.
Rize'de 10 kişide anca bir kişi.
Rize'de abi yine yarım çıkarsa bir...
Yarım yarım yarım.
<laughs>